Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugünkü aracımız Passat. Ee, bir altı dizel arkadaşlar aracımız. Ee, on dört kırk dokuz turbo yapılmış bu arabaya. Downpipe daha var aynı şekilde. Fakat aracın yazılımı farklı bir firmada yapılmış. Ee, yazılımda eksikler var. Hem basınç arıza veriyor hem de yakıtla alakalı arızaları var. Şimdi yazılımı sıfırlayıp baştan yapacağız. Yola çıkıp ee, süre alacağız. Bir hızlama, hızlanma videosu yapacağız. Başlıyoruz. Arkadaşlar motor içini göstereyim size. Bakın. Şöyle biraz zoomlayacağım. Görebilin diye. Bakın yazıyor orada. G T D on dört kırk dokuz. iki sıfır turbosu arkadaşlar. Mekanik her şey yapılmış. Araba yazılım da yapılmış ama olmamış. Eksikler var. Gördüğünüz gibi D P de burada. D P de montaj edilmiş. Biz yazılımı yapacağız şimdi. Başlıyoruz. Dostlarım merhabalar. on dört kırk dokuz e, yapılmış bir aracımız var. Onu yazdık Stage üç. E, alabilirsem yüz iki yüz süre almayı deneyeceğim şimdi sizlere. Üçüncü köprü yolundayım. doksanda oturdum. Triptonik'ten atıyorum abi vitesi. Gayet güzel. Bu kadar yeterli. Hızlanması çok güzel arkadaşlar. Düz yolda oturdum. Keyifli. Arkadaşlar yazılım işimiz bitti. Gördüğünüz gibi herhangi bir arıza kaydı yok. Müşterimize sağlıklı günlerde kullanmayı diliyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler.